Sahne 1, Sargon'un yükselişi. Kaderin sessiz adımlarıyla, Akad'ın mütevazı kralı Sargon, Kiş şehrinde güç kazanır. Gökyüzünün yıldızları kadar parlak bir vizyonla dolu olan Sargon, halkını daha büyük zaferlere taşımaya kararlıdır. Onun kararlılığı ve stratejik zekası, onu sadece Kiş'in değil, tüm Mezopotamya'nın umudu haline getirir. Bir imparatorluğun doğuşu için ilk adımlar atılmak üzeredir. Sahne 2, Uruk'un düşüşü. Uruk'un ihtişamlı surlarının ardında, halk huzur ve refah içinde yaşamaktadır. Ancak Sargon'un orduları, sessizce ve kararlı adımlarla bu güçlü şehre yaklaşır. Savaş boruları öttüğünde, Uruk halkı büyük bir dehşetle savunmaya geçer, ancak Sargon'un taktik dehası karşısında dirençleri kırılır. Sargon'un zafer naraları, Uruk'un surlarında yankılanır. Sahne 3, Lagaş'ın fethi. Sargon'un orduları, bu kez Lagaş'ın güçlü duvarlarına yönelir. Lagaş'ın cesur savaşçıları, şehri savunmak için tüm güçleriyle savaşır. Ancak Sargon, ordusunun disiplinini ve stratejik üstünlüğünü bir kez daha kanıtlar. Lagaş'ın surları yıkılırken, Sargon'un zaferi bir kez daha taçlanır. Sahne 4, Umma'nın direnişi. Umma şehri, Sargon'un ilerleyişini durdurmak için son bir direniş gösterir. Umma'nın sokaklarında kan ve gözyaşı hakimdir. Sargon'un ordusu, direnişi kırarak Umma'nın kalbine ulaşır. Umma'nın düşüşü, Sargon'un Sümer üzerindeki hakimiyetinin kesinleştiği an olur. Sahne 5, Sümer'in yeniden düzenlenmesi. Sargon, fethettiği şehirlerde kendi yönetim sistemini kurar. Yerel yöneticiler görevden alınır ve yerine Sargon'un sadık adamları getirilir. Bu yeni düzen, Sümer topraklarında barış ve istikrar sağlar. Sargon'un yönetimi, birleştirici ve adil bir imparatorluk yaratır. Sahne 6, Ticaret yollarının kontrolü. Sargon, Mezopotamya'nın ticaret yollarını kontrol altına alır. Bu hamle, ekonomik gücünü artırır ve imparatorluğunu zenginleştirir. Tüccarlar, Sargon'un adaletli yönetimi altında güvenle seyahat eder. Sümer'in zenginliği, Akad'ın hazinelerine akar. Sahne 7, Kültürel etkileşimler. Sargon'un fetihleri, Sümer ve Akad kültürlerinin kaynaşmasını sağlar. Sümer'in zengin kültürü, Akad topraklarında filizlenir. Bu kültürel etkileşim, Mezopotamya'nın bilim ve sanat alanında ilerlemesini sağlar. Sargon, sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir kültürel birleşimcidir. Sahne 8, İmparatorluğun merkezi. Sargon, Agade şehrini imparatorluğun başkenti yapar. Agade, muhteşem sarayları ve tapınakları ile göz kamaştırır. Bu yeni başkent, Sargon'un gücünün ve zenginliğinin sembolüdür. Agade, Mezopotamya'nın kalbi haline gelir. Sahne 9, Son Zaferler. Sargon'un orduları, Mezopotamya'nın sınırlarını aşarak yeni topraklar fetheder.
Her yeni zafer, Sargon'un gücünü daha da pekiştirir. Ancak her fetih, Sargon'un omuzlarına yeni sorumluluklar yükler. İmparatorluğun genişlemesi, yönetim zorluklarını da beraberinde getirir. Sahne 10: Sargon'un mirası. Sargon'un ölümünden sonra, İmparatorluğu oğulları tarafından yönetilmeye devam eder. Onun mirası, Mezopotamya'nın dört bir yanında hissedilir. Sargon, tarihin ilk büyük imparatoru olarak hatırlanır. Onun vizyonu ve liderliği, gelecek nesillere ilham kaynağı olur.